Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane <clears throat> Discord sunucusu trolleyeceğim. Adamın teki bilmem hangi girdiğim şeyden bana selamun aleyküm kanka, bu sunucuya girmek ister misin dedi. Ben de tamam dedim, girdim. Sonra bir baktım SCP sunucusuymuş. Ve şimdi bunların anasına bacısına söveceğim. Ve <laughs> amacım banlamak. Ulan ben sizin <laughs> Evet arkadaşlar. Evet. <laughs> Amaç banlanmak. <laughs> Sizin ananızın amına saksafonu sokar. <laughs> Penisinden sizin ananızın amık amık banlasanıza. <laughs> Evet arkadaşlar. Sonunda banlandım bebeğim.
Düt dürüt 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 dürüt.
Vuruyorum. Bak böyle öyle ve işte bak. Ölü yardımından dolayı seni.